Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. Organize suç örgütü lideri olmaktan aranan Sedat Peker'in İçişleri Bakanı Soylu'ya yönelik suçlamalarının ardından muhalefet hükümete baskısını arttırdı. Soylu'nun istifa etmesi ve Yüce Divan'da yargılanması çağrısı yapılıyor. Peker'in Soylu'yla arasında ara buluculuk yaptığını iddia ettiği gazeteci Özışık özür dilerken Soylu suç duyurusunda bulundu. Medya Ombudsmanı Faruk Bildirici'ye göre Sedat Peker'in iddiaları medya tarafından görmezden geliniyor, üstü kapatılıyor. Organize suç örgütü lideri olmaktan aranan Sedat Peker, mafya siyaset ilişkilerini anlattığı videolarının sonuncusunda bu ilişkilere medyayı da dahil etti. Soylu'yla kendisi arasında ara buluculuk ettiğini iddia etti. Özışık bunu yalanlayınca görüşme videosunu ifşa etti. Bu videoya özellikle gazetecilerden tepki geldi. Medya Ombudsmanı Faruk Bildirici, gazetecilerin görevi iddiaları araştırmaktır, arabuluculuk etmek değil diyor.
Bir tarafta sevdiğim bir dostum, öbür tarafta sevdiğim bir dostum. <laughs>
Peker'le Soylu arasında arabuluculuk yaptığı iddialarını reddeden gazeteci Özışık, Peker'in görüşme kaydını yayınlamasının ardından özür diledi. Olayın Soylu'yla ilgisi yoktur dedi. Soylu ise Hadi ve Süleyman Özışık hakkında suç duyurusunda bulunduğunu açıkladı. Şimdi mafya, siyaset, medya ilişkileri tartışılıyor. Medya Ombudsmanı bildiriciye göre Özışık'ın Peker'le konuşma tarzı bile bir gazetecinin haber kaynağıyla konuşma tarzı değil.
Tamamen kendi dostuyla yaptığı konuşma halinde. Hani bilgi almaya falan yönelik bir şey değil. Öbür taraftan sizin de söylediğiniz gibi yani daha yeni Mehmet Ağar'ın işte oğlunun Kazak gazeteci kızı öldürmesi ya da intihara sürüklenmesindeki rolü olduğuyla iddiaları aydınlatmaya çalışan, o konudaki işte adli tıp raporunu yazan gazeteciyle ilgili bile soruşturma açıldı. Yani bütün fark, aradaki fark bir tarafın gerçeklerin ortaya çıkarılmasını sağlamaya çalışması, gazetecilik yapması, öbür tarafın yapmaması.
Medya çalışanlarının siyasetçilerle yakın ilişki içinde olmaları yeni değil. Ancak bildiriciye göre Peker videoları Susurluğu andırsa da o dönemde birçok gazete skandalın ortaya çıkması için yayın yaptı.
Fakat şunu söylemek gerekli. Bu olayı ilk açığa çıkaran, ifşayı sağlayan aslına bakarsanız bir yandan Mehmet Eymür, bir tarafta da Hanefi Avcı'ydı. Yani ortaya çıkan polis ve Milli İstihbarat Teşkilatı'ndaki kirli yapılanmalar arasındaki bu kavgayı açığa çıkaran, ifşa eden, basının duymasını sağlayan Mehmet Eymür ve Hanefi Avcı'ydı. Şimdi de baktığımızda mesela Sedat Peker yine o olayın içindeki bir kişi olarak ifşa ediyor ve ifşalar sayesinde öğreniyoruz. Ve hatta bugün bununla kalmıyor. Sedat Peker gibi bir kişi bir gazetecinin mafyayla, kendileriyle ve o kirli yapılanmayla ilişkisini ifşa ediyor. Onu açığa çıkarıyor. Aslına bakarsanız bu tür ilişkileri açığa çıkarması gereken, ortaya sermesi gereken kişiler gazetecilerdir.
Bildiriciye göre Peker'in iddiaları araştırılmıyor, tam tersine üstü örtülüyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhalefeti suçladığına dikkat çekiyor.
Bu tür kirli örgütlerle aynı çuvala girenler sonra onun işte bedelini öderler gibisinden şeyler söylüyor. İyi de yani çok yakın zamana kadar Sedat Peker'le ilişkide olan, onu koruyan, onun mitinglerine, kendilerini destekleyen mitinglerine göz yuman, ondan hoşlanan, onu sahiplenen bu iktidardı. Ve Alaaddin Çakıcı gibi birini sahiplenen, işte ana muhalefet liderini suçlamasına, tehdit etmesine rağmen ona yine de sahip çıkan, işte Kürşat Yılmaz'ın yeniden yargılanmasının yollarını açan bu siyasi iktidar. Yani dolayısıyla mafyayla, kirli yapılanmayla iç içe geçmiş, onları koruyan, kollayan ve onları bir şekilde tetikçiler olarak kullanan bir iktidarla söz konusu.
Bildirici Susurluk'tan günümüze medyanın teknolojik açıdan daha geniş imkanlara kavuştuğunu da vurguluyor ve ekliyor.
Şimdi propaganda aracı görevini gören medya kuruluşlarına bakıyorsunuz. Bugün Sedat Peker'in anlattığı, öne sürdüğü iddialarla ilgili en ufak bir yayın yok. Sadece ve sadece Süleyman Soylu işte suç duyurusunda bulundu, ona haber yapıyorlar. Görmezden geliyorlar.